Bayağı bir uzun sürdü oyun bu. Part üçe kadar gitti lan. Abi oyun patlatmayın daha iyi bak. Adamlar kamikaze atıyor. Patlatmayın daha iyi. İki şeyi birden hasar veriyor. Gerçi adam bir gelip tam şöyle bir düşerse mal mülk gitti üstad. Bütün malımıza mülkümüze el koyarlar. Ve ben buraya B koymayacağım ya final. Orada sıkışıklık biraz yüksek. Sanki burada çok düşük de. Yo, ben buraya koyarsam trafik artacak. <laughs> Abo oğlum adamlar kilitledi ya bizi. Fransa olmasaydı G G de. Asıl konu adamlar Almanya yerine bir Amerikan, bir Kore, bir Libya olsaydı o zaman G G'di. Direkt ağzımıza vuruyorlardı. Gerçi e, Amerika olsaydı Amerika oyun başında çok iyi. Libya olsaydı Irak falan. Bunlar da e, oyun sonunda çok güçlü. Fransa savunma da iyi. Bu sistemler gerçi Rus'ta da var ya. Oğlum yeter, azıcık kardeşinize bırakın. Nerede bu kış ya? Sen be e, kış ya. <laughs> Çok iyi yani size biliyorum. Oğlum bak yeter, bir tane he. Mühendisimi gene çalsaydı ben oraya çıkartırdım. Bu asker oyun başından beri orada ya. He, buradaki de bayağı bu ya. Doyun direkt. Abo! Bir tanesini kurtardık. Ne yapacağız oğlum?
Da kenne ich mich aus. Ich komme nicht zu spät. Daten werden ausgewertet.
Orayı hemen şöyle bir geliştirme çalışmaları. Çıkarmaya karşı bir de bir tane şundan. Tamamdır şimdilik.
Reparatur nötig? Daten werden ausgewertet.
Bu arayı bu arada e, liman olarak kullanacağım. Buradaki liman önemini kaybedecek biraz. Bu arada arkadaşlar e, buradan karın ne diye derseniz buradan karım bayağı büyük. Burada kaybettiğim enerjiden daha fazla enerji kazanacağım. Yani şeylerden de hayvan gibi para kazanacağım. Bunu direkt hepsini şey yaparsanız adam burada direkt bunları yok ederler. Bunları yıkınca bunlar daha geri kurulmuyor. Bunların daha geri dönüşü yok.
Reparatur nötig? Daten werden ausgewertet.
Şu an ben e, biraz güvence verdiğim için direkt kuracağım. Arkadaşlar bunu e, İngiltere'nin Kıbrıs'ta askeri üssü var ya, onun gibi düşünün. Bir tane daha şundan koyak. Burası giderse çok büyük sıkıntıya gireriz. Yani çünkü e, bunlar var da bu sefer de araba yani oraya şu base'den koyarız. Base'den buradan çıkartıp koyarız yani. <laughs> Sıkıntıya girmeyiz. Üzgünüm.
Oğlum yeter ya. Ekstranın ekstrası buraya şey koyacağım. Şunlardan. Çünkü oranın önemi çok büyük. Bunun önemini anlayamazsın. Şuradaki e, bu taraf yer civarındaki benim şeye baskını da engelliyoruz buradan. Gemi gücünü biraz ele alıyoruz yani.
Ali.
Arkadaşlar kahvaltı hazır. Kahvaltıya gitmiyorum. Bir beğenicik atarsanız sevinirim. İyi bak iyi. Orada şeyimize vurmuyorlar. Tamam şimdi. <laughs>
Captain auf der Brücke.
Ben bunu denize gidiyor sanıyorum. Bu havada uçuyormuş. Elim kaydı buna da bastım. Bunların şeyine e, boş duran Allah sevmez. Yo oğlum bunlar birbiri arasında savaşma geliyorum ya ben. Ha siktir. O bağırarak mı yıkıyorsunuz?
Bundan rütbe kasıyorum yani. Benim için gayet karlı. Bakın Bruno bayağı güçlendi. Bunu sen bir üste dön canım. Abo. Oğlum ana kayama kayım ben bu arada.
Fahrzeug bereit. Los geht's.
Ana kayada durumlar pek de kötü değil açıkçası.